Yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün bir e-sporcu ile bir WoW haritası atacağız. Ve ben ona yine sorular soracağım. O da güzel güzel cevaplarını verecek. Hangi e-sporcu olduğunu büyük ihtimalle kapaktan zaten göreceksiniz.
Çok heyecanlandım lan, vallahi çok heyecanlandım ya lan.
Şimdi arkadaşlar C E O'yu videoya hemen alıyoruz. Davet edelim bakalım nasılmış morali. Burada C E O. Hadi bakalım. Bir havalı girişi var. Şu kıyafete, şu asalete bak.
Of erkek ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Kıyafetin bayağı iyiymiş, bir havalı havalı.
Tamam. İyiyim ya. Ya bir yanmasaydım daha iyi olabilirdim ama biraz yandım.
Ha, yandın biraz.
Güneşten dolayı. Daha iyi.
Denize gittin, tatili yaptın.
Evet.
Adamda para var oğlum.
İyi iyi.
Biraz kafa kafa da attım da gitmez olaydım yani.
<laughs> Neden?
Çok yandık çocuklarla, hepimiz yandık. Uyuyamadım dün gece.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Güneş kremi icat edildi biliyorsunuz değil mi?
Ay, güneş kremi sürmeme rağmen yandım ama ya. Öyle bir sıkıntı oldu.
O zaman biraz çakma güneş kremi kullanmışsınız.
He, bilmiyorum.
Bana sorsaydınız ben size önerirdim birkaç bir şey. Yakmayan. Şimdi.
Olsun ya, bunu iyi tecrübe ettik.
İyi oldu, iyi. Bir daha sürmezsiniz. Ben de senin aynı kıyafeti giydim. Bir farklılık olmasın. Madem yanıyorsun seni de tutmayalım. Şey yapacağız şimdi biz seninle. Bir tane WoW haritası oynayacağız ve o WoW'u oynarken sana sorular soracağım. Biliyorsun zaten. Sorularım çok güzel ama WoW haritam daha güzel.
Tamamdır.
Böyle başın dönecek, bir şeyler olacak.
Gelme, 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 gelme.
Hadi bakalım.
Allah'ım sen yardım et.
Hazır mısın?
Ben her zaman hazırım. Always ready.
Ay tüm.
İyi tamam, hadi gel odaya davet ediyorum seni.
Tamam evet.
Çok heyecanlı arkadaşlar. C E O bir de yanmış. Bu şimdi oynayamaz. Zaten böyle yanacak, böyle döneceğiz edecek. Joystick'e falan nasıl basacak? Bunun oturuş şekli falan da değişmiştir. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Denize giderken güneş kremlerimizi sürüyoruz. Ama denize de çok kalmayın ya. Gidiyorsunuz denize tamam da. beş on, e, tamam yirmi dakika falan.
Oğlum bu ne?
<laughs>
Aa,
Hadi bismillah.
E ne kadar güzel işte.
lan ne oluyor?
Nasıl?
<laughs> Lan ne oluyor be?
Oo, <laughs> dikiz falan açmak yok. Önce bir oynayalım, bir vuruşlarımızı yapalım bakalım. <laughs> Bu halde bile vuruyor ya bu çocuk.
Lan ne oluyor? Lan eğimime ne oluyor benim? Benim şu an başım çok aşırı derecede dönmeye başladı.
Yok bir şey yok, köprüye, köprüye doğru gel, sesime doğru gel. <laughs> Dürbün sakın açma bak.
Lan bu dürbün ne böyle?
<laughs> Şimdi nasıl, beğendin mi bu haritamı? Sanki ben yapmışım gibi.
Baya güzel ya. Allah razı olsun.
Eğlenceli ya. Oyunu, oyuna birazcık eğlence de lazım. Ay ben ateş tuşuna basamadım. Tırnağım basmadı, gördünüz mü? <laughs> Tırnağım.
Tamam tamam.
Tutacağım şimdi ya.
Suya da hemen rushlıyor ya. Hemen rusher ya. Bir dur bir soru sorayım bir sana ya. Dur bakayım orada bir soru sorayım sana.
Tamam ben biraz geri çekilelim.
Şimdi sen kadın e-spor takımlarını biliyorsun değil mi az çok? Aynı şey yaptığımız için.
Biliyorsun birazcık.
Yani az çok az çok bilgim var.
Kimleri destekliyorsun?
S U G ve Ivy Next Rüya.
Ivy'de ben varım diye mi? Şu an bunu söyledim.
Ya hem sen hem Öykü ablam, Gamze.
Hmm, tamam. Hadi geçerli.
Bütün desteklediklerim orada ya.
Tamam hadi geçerli e, sayalım. Şimdi e, yakın zamanda P M S L vardı, geldik biliyorsun. Yani siz de oynadınız.
Evet, evet.
Şeye, finale çıkamadınız. Ama çıkan takımlar hakkında düşüncelerin neler ve e, kimleri destekliyorsun orada?
Finale çıkamadınız mı yoksa World Cup'a mı çıktınız?
Ay World Cup işte. Şey işte o gidilen yer <laughs> neresiyse.
He.
Benim max bilgim.
World Cup, World Cup.
Evet.
Ya aslında çıkacağımıza çok ümitliydim ya. Çünkü gerçekten inanmıştım çıkacağımıza.
Ay biz de vallahi yemin ederim. O
Ama o kadar o kadar çok bireysel hata yaptık ki bir anda yani Smash kuralıyla zaten Team Falcons şampiyon oldu ve çıkamadık. Yani yapacak bir şey yok. Çok üzüldüm. Öyle yani.
zaten ben sizi destekliyordum.
Ama çıkacağımıza çok inanmıştım.
Evet. O Smash puanı olmasaydı bile o siz o son maçta kesin çıkardınız bak.
Ben her şeyin son maça kalacağına o kadar inanmıştım ki dedim. Her şey büyük ihtimal son maçta belli olacak.
Evet.
Zaten ya win alan ya da top iki yapan çıkacak sonuçta. Ama bu Smash kuralı kim getirdiyse Allah razı olsun.
Tabii canım.
Bizi bitirdi.
Evet.
Sorumuza devam ediyoruz. Aynı zamanda da birazcık vuruyorum. Sen oradan nasıl vuruyorsun bu kadar ya? <laughs> Hep öldüm ben.
Adam buranın taktiğini bile çözdü ya.
Benim ev sağlam ya biraz.
O zaman hiç kıskandığın bir e-sporcu var mı?
Ya buna dürüst bir cevap vereceğim, yok ya. Ben hiçbir sporcu kıskanmam.
Yok dedim.
Sadece zamanında özendim vardır yani. Beğendim, özendim ama kıskanmam ya.
Evet, herkesin örnek aldığı birileri vardır tabii ki.
Kıskanmak biraz yanlış ya. Niye kıskanayım ki?
İyi dedin, iyi dedin. Kıskananlar.
Ben de onun yaptığı şeyleri yapabilirim. O başarıları yapabilirim.
Tabii ki de.
Daha iyilerini bile yapabilirsin.
Solları biraz çabuk alalım yoksa ben kusacağım.
Bir e-sporcuyu daha kusturacağım arkadaşlar. Ee, hangi e-sporcunun eğimini beğeniyorsun o zaman? Ay ay yumruk!
Yani takımım hariç, çünkü kendi takımım da dahil, dahil olsa buna Marso derdim. Loxi demek istiyorum ya ben. Racing Serkan Loxi.
Marta dedim. Hayır, Los, Los dedim pardon. Tamam.
Evet, Loxi. Onun eğimini beğeniyorum.
Sen burada zaten Marsu'yu övdün. Face to face'i çok iyi diyorsun.
Evet. Evet.
Yakar geçer diyorsun. Deler deşer diyorsun.
Oha!
O zaman e-spor kariyerin biterse ne yapmayı planlıyorsun? E-spor biterse yani.
Yani.
Amele oluruz ya herhalde.
Onun gibi yanmışsınız zaten denizde. Kaç kaç.
Allah a- amele yanı da var zaten.
Yaparız. Şaka bir yana bilmiyorum yani.
Kolum kör oldu.
Ya aklımda bir iki düşünce var da en azından bu espor bitene kadar para biriktirip o parayla belki bir iş yapmayı düşünüyorum.
Aa, mantıklı.
Anca öyle.
Mantıklı. O zaman.
Yoksa öbür türlü başka bir yerde çalışırım artık.
Ya tabii ki her türlü bulunur yani.
Evet.
Ee, ben şeyi çok merak ediyorum. E-sporculara D M'den ne mesajlar geliyor? Mesela sana en çok gelen mesaj ne?
Ya en çok gelen hassasiyet, e, çoğunlukla şeyimi istiyor, istiyorlar hassasiyetimi falan, kontrol kodumu falan da garip garip mesajlar da geliyor ya, onları söylemek şey değil.
Hı hı.
<laughs> Çok değil.
Ben senin hassasiyetlerini çok beğeniyorum ya. O full E S gidiyor ya. Ben de almıştım bir ara biliyor musun? Senden. <laughs>
Ben, ben, ben hatırlıyorum. Sanki hassasiyetimi vermiştim sana ya.
Evet. Evet evet ben çok beğeniyorum yani o hassasiyetler. Gayet... Bakıyorum videolarına full E S atıyor ya. Diyorum nasıl oluyor bu? Biraz hile gibi. Hiç hile kullandın mı?
Hayır ya. Hile mi?
Evet.
Kaç sene önce tam hatırlamıyorum bilmiyorum ama internet kafeye gittiğimde o zaman emülatörden oynadığımda bir kere açmıştım hile.
Aa, internet kafede.
Ama çok çok zevkliydi ya.
Hayır ya. Hayır ya.
Ben internet kafe.
Ben rank kasarken hilelere sinirleniyorum ve, ve hep ağlıyorum.
Çok zevkli bence ya.
<laughs> Yapmayın arkadaşlar. Hile açan varsa da açmasın. Ama sezon sekizde falan full herkes öyle rank kasıyordu ya.
Aynen öyle.
Mecbur. Hileye çok öldün mü?
Ya, o zamanın hileleri zaten ha- havada uçuyordu. Hı?
Hileye çok öldün mü?
Yok ya, ben genellikle vuruyordum.
Hileleri.
Nasıl vuruyordun hileleri?
Evet. Evet. Ya hile olduğunu anladığımda o adamın benim dibime gelmesini bekliyordum yani. Hileyi uzaktan vuramazsın hiçbir türlü.
Ama du- duvardan da vuruyor.
Anca böyle dibine gelecek yakın temas. Hayır. Yakın temas bu şekilde geldi mi çıkıp D B S'e böyle bir iki mermi attım zaten öyle.
Hadi ben hileyim. Böyle beni vurdun. Tamam. Anladım.
Aynen böyle. Her şeyin bir taktiği var. Boşuna sporcu olmadık.
E-sporcular fazla klasik maç giriyor mu? Siz giriyor musunuz?
Bu zirveye gelmeden önce zaten girebileceğimiz tek şey klasik ama zirve geçtikten sonra herhalde bir max bir ya da iki kere girdim klasik ya.
Ay evet, herkes zirve oynuyor doğru.
Daha hiç girmedim.
O da scrimler gibi yani. Peki e, senin gibi başarılı bir e-sporcu al- olmak için yeni başlayanlara verebileceğim bir taktik var mı?
Aynen. Yani klasik herkesin söylediği gibi ben de bir iki bir şey öneririm yani.
Öner bakayım.
Pes etmeyin, çabalayın. Elinizden geldikçe oyuna biraz fazla e, zaman ayırın. Onun dışında da bir şey yok. Zaten Böyle bir şeyiniz varsa, böyle bir amacınız varsa, gerçekten başarılı olmak istiyorsanız her türlü bir yerde parlarsınız.
Evet, çok vakit harcamak gerekiyor yani.
Gemi başından beni bilen bilir. Hı, söyle söyle.
Evet, sosyal hayatından yani neredeyse yok gibi.
Benim gemi başı zamanımı bilen bilir. Benim sosyal hayatım yoktu. Ben sadece yatıp kalkıp oyun oynuyordum işte. Sırf biraz başarılı olayım, bir e-spor hayalim vardı diye. O yüzden gecemi gündüzümü kattım, P U B G oynadım sadece.
Evet ama ben çok başarılı buluyorum. En iyisini yaptım.
Eğer başarılı olmak istiyorlarsa yapmak zorundalar.
En iyisini yaptım ve
Gerçekten başarının, başarılarının devamını diliyorum. Sizleri o şampiyonluklarda görmeyi çok isterim.
Teşekkürler.
Zaten benim de en sevdiğim takım sizsiniz.
İnşallah. Teşekkür ederim ya.
O zaman biz kusmadan bu videoyu sonla, <laughs> sonlandıralım. Yani ben kusmam da hani sen biraz başın dönmüş ya.
Yok benim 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 gözlerim zaten yavaş yavaş gitmeye başladı ya. Ben her an her an her an bayılabilirim ha. Sonunda.
yok yok bir şey yok.
Yes be. Kurtuldum be.
on yediye bilmem kaç yenildik zaten biliyorsunuz ki. O zaman C E O'yu davet edelim. Bir, bir veda konuşması yapalım. C E O, videoma katıldığın için çok teşekkür ederim. Sorularıma cevap verdiğin için de.
Rica ederim.
O zaman
Soruları beklediğim kadar zor değil ya. Güzel.
zordu ya.
Ne soracağım ki başka?
Yok ya, benim de daha çok zorlayacak sorular bekliyordum da. Sorular iyiydi.
İyiydi, iyiydi, iyiydi. O zaman videoma bir şey demek ister misin?
My tan line starts here.
Yani bu şekil iç- içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorlarsa beğenip yorum yapsınlar, abone olsunlar. Daha diyeceğim bir şey yok.
Evet. Evet arkadaşlar.
Herkes kendine iyi baksın.
Kendinize iyi bakın. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir de hangi e-sporcuyla ya da yayıncıyla video gelmesini istiyorsunuz yorumlara yazın. Onlarla video çekelim biz de. Bye.